Yeni yasama yılının ilk günü normalleşme görüntüleriyle başlamıştı. Akşam saatlerinde meclisteki resepsiyonda da yine sıcak rüzgarlar esti. Bahçeli ve Özel'in diyaloğu güne damgasını vurdu. CHP'den Cumhurbaşkanı Erdoğan'a İsrail konusunda meclisi bilgilendirmesi çağrısı da geldi.
Cumhuriyet Halk Partisi, ayağınızı denk alın. Milliyetçi Hareket Partisi'ni sorgulayamazsınız. Sorgulatmayız. Üzülme, bazen siyaseten söylememiz gerekenler oluyor. Siyasetin gereği olur.
Saatler önce sert sözlerle hedef almıştı. Akşamında gönlünü aldı. Grup kürsüsünde sert esen rüzgar resepsiyonda yerini yumuşamaya bıraktı.
Herkes doğru bildiğini savunuyor. Saygıda, sevgide eksiklik göstermemek. Devlet Bey'in bugünkü ifadeleri ağırdı. Ben de gerekli cevabı verdim.
Meclis Başkanı Kurtulmuş'un yeni yasama yılı davetinde kaydedildi sıcak görüntüler. Yemekler yendi, sohbet edildi. Sert siyasi üslup yerini nezaketli bir dile bırakırken MHP liderine genel kurulda DEM Parti grubuyla selamlaşması da soruldu.
Yeni bir döneme giriyoruz. Dünyada barış isterken kendi ülkemizde barışı sağlamak lazım.
Aslında yeni dönemin ilk genel kurul toplantısı da normalleşme görüntüleriyle başlamıştı. Erdoğan geldiği sırada CHP grubunun ayağa kalkması uzun bir aradan sonra bir ilk olurken eski Genel Başkan Kılıçdaroğlu biz CHP'liler sadece halk için ayağa kalkarız mesajıyla eleştirdi Özel'i. AK Parti'dense teşekkür geldi.
Normalleşme kelimesi bana ait. Birileri yumuşama diyordu bir ara. Ne oldu? Yumuşama diyen var mı? O yüzden içim çok rahat. Bahsettiğiniz tweetin diğer kısmına benim burada yanıt vermem parti terbiyeme uymaz. O yüzden o sonraya kalsın.
Ve Erdoğan'ın çok dikkat çeken İsrail gözünü Türkiye'ye dikecek açıklaması.
Muhtemel gelişmeler üzerinde kararlı bir şekilde duruyor. Türk milletini de bu manada uyarıyor. Dikkatli olmalarını tavsiye ediyorum.
Erdoğan dilinin altındaki baklayı çıkaracak. Ülkenin Cumhurbaşkanı diyorsa ki İsrail yakında bize saldıracak. Ne duruyoruz meclisi bilgilendirmek için? Bu çatının altında bu laf bu kadarla bırakılamaz.